Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Bugün aşamalı kasacağız ve yeni gelen Brawl Pass'teki et- şeyleri alacağız. Buradakileri alacağız. Star hediyesi falan. Haydi başlayalım. İnşallah savaş topu falan gelir. Yani elmas kapmaca ne oynayalım? Ne oynayalım? Ne oynayalım? Jessie mi oynasak? Mortis oynayacağım ya. Sen ne al biliyor musun? Sen Ş- tamam. Çok iyi. Yeni me- gelen mega kutulardan ne çıktı arkadaşlar? Yazın yorumlara. Ah, öldüm. Cin iyi oynuyor. Tak tak tak. Tak. Çok iyiyiz. Seni kessek mi ya? Kaç. Hadi Cin sık. Sık oğlum. Çok iyiydi. Tamam. Şimdi aşamalı ödülünü alalım. Aşamalı ödülünden ne gelecek? Önce şunu bir açalım. Tak. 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 Kötü. Oo. Bir kostüm gelseydi ya. Buradan bayağı bir şeylerimiz var. Aşam, aşamalı başlayak. Top sürme. Güzel. Güzel. Bunda ne oynayayım? Ben de Mortis oynayayım.
<clears throat> Bir maç kaldı. Bitti. Lan niye oynamıyor la? At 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 at. Oğlum hemen gol attık. At baba topu at. At. Oğlum nasıl pas atıyorsun ya? Neyse çok iyi gol attım ha. Çok çabuk maç bitti. Hemen maç bitti la. Neyse. Of. Sıkıntı. Vallahi. Baba. Sen ne al? Bunlar ne biçim adamlar ya böyle. Allah. Oh iyi ki başlamadı. Alt maden. Hmm. Mortis oynayacağım yine. Full Mortis'ten gittik bugün de ya. Sıkıntı. Nita gelmiş. Nita'yı aldık mı kolay. Tamam. Penny ne yapıyor ya? Hayır ya. Ölmedi. Ya nasıl ölmediniz ya? Şu koltuğu bir keseyim ben. Nita'yı bir kesemediniz ya. Nita'yı da keseyim ben.
Gelin lan. Adam olun lan. Allah Allah. Dellendirdiniz adamı ya. Ayıp bir şey. Tamam. Yüzde yüz birinciyim. Tamam. Çok iyi. Evet arkadaşlar. Daha yeni şey o bir sıkıntı oldu da o yüzden kapattım. Durdurdum yani. Şimdi yeniden açtım. Şimdi şunları mı açak? Bence, bence şunları açak. Haydi bismillah. beş yüz güç puanı. yüz kredi. bin altın. yüz kredi. on elmas. doksan yedi elmasımız oldu. bin güç puanı. Ve bin kredi. Haydi şimdi Starla diyeyiz. bir, iki, üç, dört. Olmadı ya. Kötü. Tak, tak, tak ve tak. Baba. Güzel bir şeyler gelmiyor ki. Tak. Oo, güzel mi güzel mi? Hadi efsanevi. Hadi efsanevi. Çok iyi gizemli oldu. Efsanevi. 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 Efsanevi olmadı. Kostüm gelir inşallah. Kostüm. Oo, kredi geldi. Çok iyi. Tak. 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 Süper ne hocam? Son üç tane. Hadi. Biraz bekleyek. Biraz bekleyek. Tak. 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 E, güzel bir şey gelmesi lazım ya. Tak. Oo, destansı. Hadi. Hadi. Ya. Baba bu ne? Tak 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 tak. Of. Full çöp çıktı ya.
Calm down, everyone.
Of. Full çöp çıktı. Neyse bir şey olmaz. Ha, iyi. Video bu kadar arkadaşlar. Allah'a emanet. Hoşça kalın. Bay bay.